Merhaba arkadaşlar. Bugün sen kimsin diyeceğiz. Sen kimsin? Soru işareti değil. Ünlem, ünlem, ünlem. Sen kimsin? O kadar çok duymaya başladık ki bunu. Yani e, böyle bütün gücü mevkilerinde zannedenler, parası olunca kendini güçlü zannedenler, gerçek kibarlıktan, insanlıktan nasibini alamamış birçok kişi de değişik yerlerde böyle kendini önemsemek için, kendini ispat etmek için karşısındakine sen kimsin dediğini duyuyoruz. Ve o kadar enteresan ki maalesef şu sıra siyaset bütün bu terbiyesizliklerle aldı başını gidiyor. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere herkes birbirine hakaret ediyor. Yani e, gerçekten çok az var daha kibar olan. Mesela şey olsun diye söylemiyorum ama hakikaten Kemal Kılıçdaroğlu çok daha kibar konuşuyor. Ama nerede o eskiden dikkat edilen o değerler, o kibarlıklar, o görgü? Gerçekten ben hani ay eskiden her şey çok güzeldi diyenleri çok kınarım, söylerim de ya her şey şu an daha güzel, daha güzel şeyler var diye. Fakat terbiye aldı başını gidiyor. Bir, siyasiler tabii örnek oluyorlar. Ünlü kişiler örnek oluyorlar. Çünkü insanlar maalesef ki kendisini ta- tam e, değerini bilmeyen kişiler böyle birilerini gördüğü zaman idol olarak alıyor. Sanki onlar gibi olmak istiyor. Ve onlar da terbiyesizleşmeye başlıyor. Onlar da çalıp çırpmaya, onlar da para için her yola başvurmaya başlıyor. Öyle bir dönem insanı çok üzüyor. Ve bu kişilerin çoğu böyle hani güya işte burası şey ülke, dindar ülke, Müslüman. Kaldı ki Türkiye Cumhuriyeti'nin dini yoktur. Yani laik bir ülkedir. Herkesin dini vardır. Evet, büyük bir çoğunluk Müslüman olabilir. Hristiyanı da vardır, Yahudisi de vardır. Hiç dini olmayan deist olanı da vardır, ateist olanı da vardır. Bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Bir cumhuriyette adalet, hukuk bunlar önemlidir. Egemenlik önemlidir, özgürlük önemlidir. Ama bütün eğer sen ben dindarım dindarım diyorsan zaten bu kibirin önde gideni sen kimsin lafını karşıdakileri aşağılamayı, hakaret etmeyi kendine zul saymalısın.
Yani düşün sen, e, bunların tabiriyle bahsediyorum. Gavur dediğin Avrupa'da Müslüman olmayan Hristiyan, Yahudi ülkelerde who are you diyen birini hiç duydun mu? Ben hiç duymadım. Who are you diye, diyorsa da hakikaten kim olduğunu soruyordur. Ya sen kimsin diyeceğine sevgili dostum biraz kendine ben kimim desene. Ha ben kimimin çok derinlerine giden olayı, o hani nefsin üstüne geçmek falan, onlardan da bahsetmiyorum. Onları anlamaları çok zor. Ondan bahsetmiyorum. Onları birlikte çok konuştuk. Daha da çok konuşacağız. Nasıl yol alacağız, nasıl uyanacağız, onlardan gene hem bahsedeceğiz hem de yakında seminerlerimiz de olacak. Onlar başka olaylar. Ben sadece ben kimim ya? Ben ne yapıyorum? Benim sorumluluklarım ne, haklarım ne? Ben neler yapabilirim? Bütün bunları diyeceğine bir ülkeyi belirli bir hale getirdikten sonra ona buna sen kimsin diye bağıran, hele yani orada burada görüyorsun yani karşısına çıkan, kendisini durduran polisinden tut herhangi vatandaşa kadar sen kimsin diye bağıran milletvekilleri, yahu adam veya kadın, her kimseniz, sizi biz seçtik, hizmet edin diye seçtik. Milletin vekili olun, orada çalışın diye seçtik. Dünyada para alıyorsunuz. Bizim bizlerin parasından, vergisinden para alıyorsun. Sen bir vatandaşa veyahut polis gibi bir görevliye sen kimsin diye bağırıp üstüne yürüyemezsin. Böyle bir hakkın yok. Ne senin var, ne başka birinin var, ne hiç kimsenin böyle bir hakkı yok. Ancak bir haksızlık, hukuksuzluk olduğunu görüyorsa adalete başvurur, cezasını alması için bekler. Ama kendi kendine bu şekilde bağırmaya hiç kimsenin hakkı yok. Televizyonlar da maalesef bütün dizilere bakıyorum şu an, mafya dizileri. Sanki mafya çok önemli oldu. Demek ki bu insanların çoğunun içinde mafya var. Silahlar ellerinde, çok normalmiş gibi silah taşımak. Ya bir insanın konuşuyorsa, bilgiliyse bu konuşmaları silahtan daha etkilidir. Cahil ve hiçbir şey yapamayan insanın, hatta fiziki gücü bile olamayan insanın kullandığı bir şeydir silah. Artık savaşlar bile silahlı değil, teknolojiyle oluyor. Bu silah neyin nesi? Kimi öldürmek istiyorsunuz? Adam seviniyor, gene silah çekiyor. Ve giderek artan bir silahlanma. Demek ki kimse kendisine güvenmiyor veyahut bu şekilde birilerini öldürmek istiyor. Fakat televizyon programlarını da buradan kınıyorum. Doğru dürüst imrendirilecek programlar yapmaktansa bir yemek programı yapıyorlar. Kadınlar birbirinin saçını başını çekiyor. Yani kendilerini seyrettiğim yok da fragmanlar geçerken görüyorum yani programlarda. O onu beğenmiyor, ona. Bütün işte terbiyesizlik. Değerlerimizi yok ettiler. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İnsan yani eskiden böyle miydi? Bir maçlara bakın. Bir Beşiktaş'ın Süleyman Seba'sını düşünün ya. Uçakta kazandığı ya Galatasaray ya Fenerbahçe ile kazanmış, kim olduğunu bilmiyorum ama birileriyle dönüyorlar. Aman diyor, sakın tezahürat yapmayın, sevinmeyin. Sonra seviniriz hep birlikte, üzülmesin arkadaşlar. Çok efsane bir futbolcu vardı Galatasaraylı, Metin Oktay. Heykelleri vardır. Metin Oktay durup dururken Metin Oktay olmamıştır. Bir zaten müthiş bir futbolcu. Artı top attığı zaman anlatırlar, gol attığı zaman adam ortada da bile değil, hemen kenara çekil, başı önünde geçermiş. Çünkü karşı takımında seyircileri var. Karşı takımdan oynayan arkadaşlar saygısızlık olmasın diye. Şimdi bu kadar saygıyı bir yana bırakın. Futbolcular böyle neredeyse küfür işaretleri elleriyle yapıp deli gibi bağırıp öbürü öbürünün üstüne saldırıp avaz avaz bağırıp. Bunlar güzel değil. Bunlar insani değil. Bunlar kibar değil. Yani niye, ne ara biz bu kadar görgüsüz olduk? Ne ara eskiden televizyonlarda biz alışıktık. Bütün siyasi liderler çıkar. Hükümette olsa da olmasa da muhalefette de olsa insanlar birbiriyle tartışma programlarında tartışır ve hiç birbirine böyle küfür etmezdi. Resmen küfürler var. Halka sürtük diyenler, kadınlara, birbirlerine sen kimsin diyen, bağıran, ey bilmem ne ey şu ey bu. Ya ayıp, çok ayıp. Hiç güzel değil. Daha neler neler duyuyorum zaten. Yani bunların hepsini söylemeye inanın terbiyem müsaade etmiyor. Peki biz ne yapabiliriz? Ben bütün bunları gördüğüm zaman acaba ne yapabilirim diye düşünüyorum. Değişik etkinlikler yapıyorum, toplantılar yapıyorum. Hatta şimdi e, arkadaşlarla gene toplanacağız. Bütün bunları dedik. Belirli bir siyasetle ilgili olarak değil ama bu insanları uyandırma seminerleri yapıyorduk. Bunları yani böyle o <laughs> ruha uyanmadan vazgeçtik bunlara. Başka kişilerle onlara eksik olmasın paylaşıyoruz ve çok uyanmış, çok harika arkadaşlar da var. Bir kısım insana sadece daha kibar olmayı, eskisi gibi olmayı yeniden nasıl anlatsak çok daha iyi oluruzu, çalmadan etmeden her şeyin para olmadığını anlatsak, mafya olman gerekmediğini, silah taşıman gerekmediğini, hükümete, devlete güvenmemiz gerektiğini anlatsak, polisimize güvenmemiz gerektiğini anlatsak, silahı taşıyanların onlar olduğunu, askerimiz olduğunu, bizim ise sivil, adı üstünde sivil halkız. Silahlanmadan güzel güzel hepimiz görevlerimizi yapıp haklarımızla, hukuklarımızla keyifli bir yaşam sürmemiz gerektiğini, çoluklarımızla, çocuklarımızla, torunlarımızla bunları öğretmemiz gerekiyor.
Çok üzülüyorum. Bu sana neden başlayan ve de alıp başını giden bu tip olaylar. Herkesin birbirini küçük görmesi. Yani hele halka şunu bunu bırakın. Gidiyorum bir restoranda görüyorum. Bir restoranda ben o, o bize yardımcı olan sevgili e, garson arkadaşlarımıza, çoğu da turizm okulundan falandır yani. E, rica ederim. Devamlı teşekkür ederim, rica ederim. Gözüne bakarım bir şey alırken. Yani herhangi bir robot getirmiş gibi davranmam, bir insan getiriyor. İleride robot da getir ki yavaş yavaş başladı. Geçen gün gittiğimiz bir yerde robot gibi masalara gezen bir masa şeklinde bir robot vardı. Masa numarasını veriyorlar, oraya koymuş geliyordu. Oh, güzel, güzel. Tabii ona teşekkür etmedim <laughs> veya gözüne bakmadım ama eğer bir insan geldiyse muhakkak. Onlara bile getir, tamam bir tane bilmem ne istiyorum. İnanamıyorum ya. Karşıda duyduğumda bile inanamıyorum. Hele benim masamda eskaza biri böyle yapacak olsa ben o arkadaş gider gitmez, yani bize yardımcı olan garson arkadaş gider gitmez diğerine haddini bildiriyorum. Birazcık e, terbiyeli olalım, karşımızda bir insan var bize yardım etmeye çalışıyor diye. Diğer her konularda böyle. Veya evdeki yardımcılara hep rica etmişimdir. Doğrusu da bulunur. Herkesin de bence bunu yapması lazım. İşte birazcık ne yapalım, bunlar da beni çok üzüyor. Hakikaten yani seçimler, şunlar, ülkemizin, cumhuriyetimizin geldiği yer, neden böyle geri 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 gidiyoruz? Evet, bir yerden çıkacağız çünkü demek ki yeteri kadar e, oturtmamışız bu bilinci. O, oturtamamışız. Köy enstitüleri kapandıktan sonra maalesef ki nerelerde ne olduğunu kontrol edememişiz. Almış başını gitmiş. Ayrışmalar yapılmış. En önemli, en kötü şey de bir ulusun ayrışmasıdır. Ayrıştığımız takdirde o birlik bilincini tamamen kaybederiz. Biz bütün evrenin birlik bilincini anlatmaya çalışırken ülkenin birlik bilinci giderse, ülke böyle ayrışırsa zaten bir müddet sonra o ülke kalmaz. Milliyetçiyim diyen arkadaşlar, yani milliyetçi olmakta, dindar olmakta, yani her şey önce insan olmaktan geçiyor ve insan olmak kolay bir şey değil. Önce akletmemiz gerekiyor. Hayvandan ve bitkiden, nebatiden ayrılabilmek için akletmemiz gerekiyor. Lütfen, lütfen. Yani hakikaten e, üzülüyorum, kalbim acıyor. Türkiye bu değil, Türkiye Cumhuriyeti bu değil.
Bu kadar terbiyesiz insan yoktu. Hiç yoktu bizim zamanımızda. İnanır mısınız? Ee, babalarımız şurada erkek gömleklerinde bir cep olurdu. Parayı oraya koymazlardı kazayla bile. Görünmesin, ayıp olmasın diye. Yani şimdi herkes birbirine benim ne kadar daha çok param var gibilerinden. Ya para önemli değil. Para önemli, evet, çalışalım hepimiz Allah'a şükür çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Para yaşamak için, hayatın keyfini çıkarmak için. Seni güçlü falan da yapmaz. Seni güçlü yapan tek şey ruhunla birlikte, eğer nefsin üstüne çıkabildiysen, ruhunla birlikte yaşıyorsan, onu etrafına yansıtıyor ve yukarıdan yansıyanı da aynen bedenine alabiliyorsan işte o zaman senden güçlü kimse yoktur. Öbür türlü istediğin kadar güçlü ol, arkandan biri gelir silahla sana bir çeker vurur gidersin. Veya para pul bugün var yarın yok. Para pul da kimseyi güçlü yapmıyor zaten. Parası pulu olan daha konuşmayı bilmeyen birçok kişiyle karşılaşıyorum. Evet sevgili dostlar, hepimiz lütfen bol kitap okuyalım bir. Bilgiler akıyor, her yerden akıyor. Hele internet denilen bir şey var. Evet, yalan bilgiler de var. Onu biraz araştırarak bulabilirsiniz. Araştırdığınız zaman tezat olarak da bilgiler çıkıyor. Hangisi nasıldır? Zaten önünüze çıkıyor. Kitap okuyarak ve bunları insanlarla paylaşmamız gerekiyor. Hep birlikte paylaşalım. Ona buna kime ne demeden kendimiz bu sorumluluğu üzerimize alarak ve de hiç kimseye sen kimsin diye böyle bir e, kibir gösterisi yapmadan güzel güzel yaşayalım. Ve en önemlisi ben kimim? Önce bir madde dünyasındaki kendinizi, kim olduğunuzu, daha iyi nasıl olabileceğinizi, daha faydalı nasıl olabileceğinizi, daha güzel bir yaşamı nasıl e, yaşayabileceğinizi, daha iyi bir eş, daha iyi bir baba veya anne, daha iyi bir çocuk, daha iyi bir evlat nasıl olacağımızı düşünelim. Öteki taraflara bakmadan, sen kimsin demeden. Ondan sonra hep birlikte bu değişen dünyada, değişen e, çağda diyeyim, zaten bizi bekleyen esas kendimizi bulma zamanı, esas uyanış zamanı geliyor. Bu uyanışı ya kendimiz güzel güzel tekamül ederek, başımıza güzel şeyler gelerek yaşayacağız veyahut da eğer uyanmıyorsak, derin bir uykudaysak Allah tarafından, sistem tarafından, her ne diyorsanız bayağı ciddi acılarla uyandırılacağız ki yaşamaya başladık. Bilmiyorum farkında mısınız? Evet, bir an önce güzelce uyanışlar diliyorum.
Kibar, görgülü, güzel konuşmalar diliyorum. Birbirimize güzel bakışlar, sevgiler diliyorum. Ve sevgi dolu bir dünyada yaşamak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın sevgili dostlar.